Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kimler var bekleyin. Göstereyim. Yanımda Eren var, yani kuzenim. Aa, burada. Benim aşk kostümüne girmiş. Zıplıyor mal gibi. Neyse boşver. Öyle demeyelim.
Ya
Bu da kardeşim Savaşçı 2. Değişik bir kostüm var.
ya vurmayın.
Şu da Eren'in yani kuzenimin arkadaşı ama nereye gittiğini bilmiyorum.
Gitti. Öldürdüğümüz için kaçtı.
Bizde değil, yanımızda değil ama.
<laughs> Gel benimle gel.
Neredesin?
Oh be.
Gel. Salim göstereyim gel.
Ne?
Allah Allah ya, basınç bile
Dışarıdayım, gel yanına gidelim.
Ben buradan giderim.
sesler geliyor, gıcık oldum.
Gel.
Evet, onu da göster, onun yanına da gidelim.
Savaşçı 3. Bak öldürürüm ha seni.
Yanında mı?
Burada yukarıda.
Yukarıda mı?
Evet.
Onu öldürdüm ben.
Öldürüyor bizi.
Ne yapıyorsun sen?
Benim evimde mi?
Öldürürüz bak, Bilge vurma.
Hayır, Arda'nın önünde.
Şu an evden içinde misiniz? Salih evin içinde misiniz? İsminiz çıkmadı. Neredesiniz?
Tamam anlaşıldı.
Yat yere, yat yere. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda şey olacak.
Nereye gittiniz?
Biz evdeyiz.
Bugünkü videomuzda Atakan'ın.
Hangi evde? Ha, gördüm şu an.
Bugünkü videomuzda arkadaşlar böyle zengin kişilerin yaşamı, polis gibi bir şey.
Benim evimi gösterir misin Salih?
Herkesin evini böyle bir tanıtalım. Bu bizim diğer kuzenimizin evi. Çok saçma. Işık bile koymamış.
Benim evim daha güzel ama arkadaşlar.
Bizim. Biz Eren abimle ikimize yaptık.
Evet, bu kardeşim ve benim yapacağım karışmayın demiş.
Burası da benim evim.
Tamam.
Hemen şöyle diyeyim arkadaşlar, videodayım diye. Evet arkadaşlar, bu şunun evi.
Eren abi ev güzel değil
Buradaki
Benim evim.
mi?
şunu vurmaya çalıştığım kişinin evi. Ama vuramadım.
Lan.
Vurma.
Gel evimin üstüne bakın. Salona bak.
Üst katına bakalım.
Evdeki her şeyi kırdı onlar, Eren abimin arkadaşı tabii ki de.
Salon gördüğünüz gibi.
Bekle, inemedim.
Bize oydu, ona çok kızgınız işte.
Lan çıksana.
Aa, sıkıştım.
Tabii ki de bu evi kırıcık yaptık.
Evet ben de yaptım. Böyle arkadaşlar ev. Neymiş bu?
Lan karıştırma. Lan karıştırma. Aldın mı bir şey?
Hayır.
Aferin.
Aferin. Baba baba.
Vurup durmayın.
Lan koymayın.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Mustafa.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone özel çok güzel bir video gelecek. Şu anda 40 aboneye ulaşamadım ama. Vurma be.
Ya buraya neden atlanılmıyor? Atlanılmıyor. Tamam, uğraşmayacağım.
50 abone özel videomu istiyorsanız arkadaşlar,
Bediren nerede?
kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, ev yapıyor dedi karışık.
Bu arada nerede o savaşçı? <gasps> Evimde! Öldürün! Öldürün! Öldürün!
Öldürün, saldırın, saldırın. Saldırın. Allah, yanlışlıkla bölümden çıktım. Öldürün onu, öldürün abi, tüm eşyalarını çaldı. Abi çaldı çaldı. Gebertin, gebertin. Hadi, hadi, hadi.
Şöyle pislik.
Polis saldır polis. Beni öldürüyor mu abi?
Ölümsüz be.
Allah Allah, seti çok güçlü seti. Elmas setin yararları.
Işınlanıp duruyor.
Ya git ya, eşya çalma ya.
Lan vurmayın.
Öldürün abi onu. Abi. Çok feci öldürün.
Benden eşya çaldı. Arkadaşlar öldürelim şunu. Çok rahatlayacağız.
Ben çok girdim.
Ya öldürün şunu ya.
Anne abi kendi kafasını
At şunu ya, at şunu.
Bir tane daha yedi ok.
At şunu, at, ölmüyor. Denize gidecek, ölecek şimdi, eşyalarımı bulamayacağım.
bulamaz.
Ya gitme ya.
Eşyaları versin. Benimki de bir girmedi Allah'ım şunu.
Ya o tek yayımı çaldı ya.
Eren abi. Eren abi. Şarjına takıyorum ha. Eren abi.
Kaç?
He 15. Telefon şarjı. Allah Allah ya. Gıcık oldu. Bedir'e.
Savaşçı 3.
Okum kalmadı.
Bedir'e bak.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar birazcık heyecanlı bir video oldu ama ölmedi. Pislik herif. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın da şu eve bak ya, mantar gibi. Harbiden mantara benziyor. Arkadaşlar bu arada ben şu ev altına bir yol yaptım. Tabii onlar da duyuyor, onlara söylemiştim. Gizli, ne kadar gizli olduğunu fakat bilmiyorum ama bu yoldan işte onların evine giden gizli bir yol yapmıştım. Çok kullanmıyorum bu yolu ama. Bakın arkadaşlar. Şöyle hemen bir kırdık mı? Bakın buraya geliyoruz. Ben
Allah Allah.
hep buradan çıkmıyorum hiç. Neyse arkadaşlar buradan gidelim. Ya pislik tek yayımı çaldı ya.
Abi ben yani.
Arkadaşlar bir daha Bedir'le video çekmeyeceğim.
Abi ben seninle bir tane yayını alabilir miyim?
Çıkmış zaten.
Çıkmamış. Hala oyunda pislik.
Abi bir tane yayın alabilir miyim?
Ya zaten yayın başka yoktu. Tek yayımı çaldı.
Varsa alabilir miyim yani? Ben o.
Varsa vermem.
Lan ne oldu böyle?
Çıkıp geri girmem lazım.
Varsa da vermem. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Gıcık Bedir yüzünden o video, yani bu video sona erdi. Şimdi hemen bunun ardından bir tane daha video göndereceğim. Ev savaşları diye bir tane video göndereceğim. Onu da izlersiniz umarım.
Yaylarla. Yo, aynı evde kalacağız. Üçümüz yapacağız.
Evet. Ev savaşları diyorum ben de ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Niye doldurmuyorum?
Bu arada bir de şey tanıtayım. Kanal tanıtayım. O kanal.
Ha, girdim.
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın. Eren Göktaş. Benim kuzenim işte. Arkadaşlar bu arada buna abone olmayı unutmayın. Çünkü artık yani videosu yok şu an ama video çekiyor. Montajlamadığı için, montajı unuttuğu için siliyor direkt. Artık o montajlı videolar çekecek. Ben de montajlı videolara başlayacağım. Ve bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.